Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine render serimizden devam ediyoruz. Diğer önceki videolarımızda, eğitimlerimizde yaptığımız T V ünitesi ve sehpayı aldım buraya. Bu sahnede bunlara, bu dersimizde daha doğrusu bunlara materyallerini atıp render alacağız. Hemen ufak bir render, dekupe render'ı. Şöyle hemen T V ünitesinden başlayalım. Şimdi T V ünitesinde <clears throat> şöyle ahşap vardı. Burada hatta ışıklarımız vardı. Aydınlatma koymuştuk dersimizde. Burada şu, önce şunu bir çekeyim şöyle. Hatta şunu bir grup yapayım. Sonra T V ünitemizi böyle bir ortalayalım. Bunu ortaladıktan sonra şimdi materyallerimizi açtık. <clears throat> Burada e, bildiğiniz gibi Corona ile çalıştığım için ben e, Corona Render ile çalışıyorum. Şöyle geldim. Bunu da Corona'ya çevirdim. Bu Corona'ya dönerken buradan da biz e, materyallerimize karar verelim. Sonra materyalleri atalım ve e, ışık ayarlarımızı yapıp render alalım. Şöyle kapattım bunu. Hemen geldim, şimdi bizim işimiz ahşaplar ve plastikler. Şöyle şöyle bir koyu ahşap seçtim ilk başta. Hmm, sonra bir tane şöyle düz renk bir beyaz seçiyorum. Geldim, burada taşla bir işimiz yok. Ee, sonra şöyle plastiğe gelelim. Burada plastikte şöyle bir tane renk alalım. Şu beyaz da güzel duruyormuş. Bu beyazı da alalım. Sonra bizim başka neyimiz var burada? Cam var. Cam alalım. Ee, burada cam var. Şöyle bir cam alalım. Gerisi, gerisini burada biz hallederiz. Tamam. Şimdi geldik. Öncelikle burayı bir şu ahşaba atayalım. Şimdi bu ahşabı atadığımda arkadaki ahşap, buraya biz siyah atayacağız. Hatta şurada neredeydi bizim şu siyahımız? Burada. Bunu aldım. Direkt bu siyahı buna atadım. Tamam. Sonra önündeki ahşaplara tıkladım. Bunu atadım. Burada şimdi hemen dokusunu alalım. Modify listeye gelip U V W M P diyorum. Şuradan box'a tıklıyorum. Bir daha U V M P'e tıklıyorum ve sonra scale'e gelip küçültüyorum bu şekilde.
Böyle küçülttüm. Sonra bunu bir rotate yapalım. Şurada bastıktan sonra şöyle doksan derece. Okey. Şu şekilde yaptık. Okey. Ondan sonra geldim hemen e, adı nedir? Şuradaki ahşabıma, dolabıma, raflarıma. Bu rafı ben siyah yapacağım ama bu biraz fazla parlak benim için. Şunu biraz matlaştırdım. Burası için de iyi oldu. Daha mat olsun istiyorum. Sonra şu raflarımı ben şöyle üst görünüme geldim. Şöyle bir tuttum. Sonra şu fazlalıkları bir iptal edelim. Buranın içerisini şu şekilde ben bir bölmek istiyorum aslında. Ya da sadece şu içeriği yapalım. Raflarımız aynı renk kalsın. Şu içeriği beyaz yapacağım. Neredeydi? Şu, şunu çektim buraya. Tamam, bunu buraya atadım. Sonra kontrol I yaptım. Tam tersini tuttu. Şimdi bunu beyaz yapalım. Geri geldik. Şuraya da bir koyalım. Beyaz oldu. İsimleri karışmasın. Kontrol I yaptım. Detach yaptım. Şimdi geldim burayı tekrardan siyahı tıkladım. Atadım. Okey. Ee, tam tersini yapsaydık daha güzel olurdu. Ben neden böyle bir şey yaptım? Hı. Okey. Tamam. Şimdi geldik buraya. Bizim burada şu şekilde bir modelimiz var. Şu kapaklarımız vardı burada. Kapaklarımızı tutmak için ne yapacağız? Şu şekilde genel olarak aldık. Heh, tamam. Sadece kapaklarımızla işimiz var bizim. Kapaklarını yine buradaki gibi ceviz yapacağım. Ama önce detach yapıyorum. Sonra buna tıkladım. Bunu da beyaz yapıyorum. Sonra şunu tıklayıp U V W map atayacağım. Ee, nerede? Burada. Ve bunları küçülttüm yine. Okey. Bu şekilde olsun şu anlık. Hatta şöyle şu arkadaşları da siyah yapacağım. Tabii ki önce detach yapmam lazım. Edit Poly'de çalıştığım için. Okey. Tamam.
Bu şekilde oldu. Şimdi T V ünitemiz hazır. Hatta bu biraz havada. Bunu bir zemine oturtturalım. Bunun sanki ayakları vardı da gelmedi mi? Ben mi öyle yanlış hatırlıyorum? Emin olamadım. Tamam. Çektik sonra bizim bu sehpamızı. Sehpamızı önce şöyle bir grubu patlatalım. Şurada şu cam materyalini bir buna vereyim ben. Öyle. Sonra bunu sakladım. Sonra şu kauçuklara şuradaki siyahı atadım. Okey. Sonra buna geldim. Şu ahşabı buna atadım. Bunu da hatırlıyorsanız U V'sini açmıştık diğer derste. Şimdi bunda ne yapacağız? Sadece açtığımız U V'yi burada büyüteceğiz. Böyle F ikiye bastım görmem için. Sonra da şurada bir rotate yaptım. Çok büyüdü. Biraz küçültelim. Okey. Gayet ideal duruyor şu an. Bunu ondan sonra collapse to yaptım. Şu beyazı tıkladım. Yine şuradaki benim beyaz ahşabım nerede? Burada. Bunu atadım. Okey dedim. Camım burada, ahşabım burada. Tamam. Sonra geldim. Zemine bir box çizdim. Şöyle bir box çizelim. Sonra da bir kamera ekleyelim. Corona kamera değil de target kamera ekleyeceğim. Şöyle ortalamayı aldım. Tamam. Ee, bunu biraz böyle geniş açıya alayım. Şöyle açıya geçeyim. Şu şekilde. Sonra gelelim bu listeden ışıkları kapat. Sadece kamera target'ına tıkladım. Bunu böyle biraz yukarıya. Tamam. Sonra geldim şöyle P'ye basıp çıktım. Biraz daha uzaklaştıracağım kamerayı. Tam açısı girsin diye istiyorum çünkü. Hı. Tahminim böyle bir şey olabilir. Biraz daha da yaklaşabilirim buna. Kameraya gelip şuradan. Okey. Şöyle çok ufak uzaklaştığım an oldu gibi sanki.
Şöyle tutup bir ufak uzaklaştırsam. Ee, şöyle biraz daha uzaklaşayım. Tam açıma girsin. Okey, tamam. Şimdi, şimdi şu zeminimizi uzatabiliriz. Şöyle rastgele büyütüyorum. Şöyle getirdim. Tamam. Buna ne yapacağım ben? Bir de şurada e, duvar çizeceğim ki arkadaki o beyazlık bizde kalsın hep. Bunu normal sahnede yapabiliriz bu arada. Şöyle göstereyim önce. Render'ı alırken bunu kontrol ederiz. Sonra biraz önce aldığım şu beyaz nerede? Buradaydı. Ee, bunu da atadım buna. Okey. Şu an bu şekilde açık her şey. Sahne. Sonra gelelim bir güneşimizi koyalım artık. <clears throat> Geldim şuraya hemen Corona Sun'ı yerleştirdim. Sonra geldim onu evreni aydınlat dedim. Okey. Geldim sonra render setup'ıma. Render setup'a geldikten sonra da burası kaç? bin iki yüz yeterli şu anlık. Bir görelim ne çıkıyor karşımıza, ne geliyor diye. Şu an gördüğünüz gibi aşırı parlak. Şuna bastığım an bir düşecek parlaklığı. Cam geldi işte. Ben normalde şu Connect'i üç kullanıyorum. Şu tamamen bize kalmış bir şey. Sonra da şurada nerede benim? Ee, şurada ikilere falan çıkarayım. Şu beyazlar bir kaybolsun oradan. Şimdi bizim bu ışıklarımız gördüğünüz gibi burada kayboldu. Çok bir fark etmiyor. Bunları da ayarlayacağız. Hatta şöyle yapalım. Kamera açımızı değiştirelim. Geldim kamera açıma. Kamera açımı şöyle yaptım ki ışıklarımı daha net göreyim diye. Şu şekilde ayarladım. Işıklarımı görmek için. Sonra da burayı da şu şekilde mirror yaptım. Ve çektim bu tarafa.
Okey. Bir daha bir render'a basıyorum şimdi. Işıktı, güneşte her şey vuruyor şu an. Bayağı bir şeyimiz var. Ama ben böyle olsun istemiyorum zaten. Bunu değiştireceğiz. Şu an sadece görmek için. Işıklarımızı da görüyoruz şu an. Okey. Şimdi kapattım bunları hepsini. Ee, tekrardan render ayarıma geldim. Render ayarımda geldim burada. Light mix ekle dedim. Şimdi şurada dokuz tane layer görüyor gördüğünüz gibi. Şimdi bir daha render'a bastığımda orada neden dokuz tane olduğunu, şu light mix'e geldim, gördüğünüz gibi tüm ışıkları tek tek yaptı. Ben bunu istemiyorum. Geldim şunları bir sakladım. Ondan sonracığım şuraları sakladım. Sadece ışıklarımı görmek istiyorum. Ya da şöyle yapalım. Direkt şuradan light tıklayalım. Sadece light'ları tıkladım. Aldı. Grup dedim. L E D dedim buna da. Sonra açtım. Tekrardan listeye geldim. Şurada elementler var. Bunu delete yaptım. Sonra geldim Light Mix'e. Bakın artık burada dört tane var. Okey. Light Mix'im yok. Gördüğünüz gibi L E D hemen geldi buraya. Öncelikle şu güneşimi ben bir kapatıyorum. Güneşle bir işim yok benim. Sonra geldim. Şunları bir sıfırlayalım. Şu ışık bir parlasın. Benim için çok önemli değil bu. Yani bu parlı burada açabilirsiniz de böyle de kalabilir. Ben çünkü artık her şeyimi Light Mix'ten yapacağım. Geldim şöyle biraz kıstım. Gördüğünüz gibi çok daha net çıktı her şey. Sonra L E D'lerim burada. Bu L E D'lerimi de ben istersem buradan rengini de değiştirebiliyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle biraz şu şekilde klasik kullanılan. Tabi altta da vardı bir tane. O yere yaklaştırdığımız için kayboldu. Ama diğer türlü sehpamız, materyal gördüğünüz gibi gayet net ve temiz. Şunu beyaz yapmayı unutmuşuz. Hemen bunu beyaz yapalım, e, siyah yapalım. Şunu light'tan normal yine eski haline alıyorum. Şu render setup'ı kapattım. Şu arkadaş, şu detach yapmayı unutmuşuz çünkü. Geldim buna hemen. Aradan kaynamış bu. Okey. Şöyle bunları saklıyorum bir de. Bir de böyle bakalım. Bir de böyle görelim.
Bu şekilde de alıp direkt e, P N G olarak da kaydedebilirsiniz. Kaydettiğinizde de zaten e, adı nedir? Direkt dekupe olarak kullanabilirsiniz. E, arkası boş olacak. Tabii ki burada ben iki model render'ı alıyorum şu an. Şöyle bir farklı açıdan deneyelim. Şu şekilde. Hatta sehpamızı da şöyle çekelim. Bir grup yapabilirim artık. Materyallerle işim bitti. Şöyle çapraz dursun. Her yerini görelim. Kameradan çıktım. Şu şekilde bir açıdan bir de render bakalım. Gayet şık duruyor aslında baktığınızda. Buralara artık televizyonu, aksesuarları koyduğunuzda bir sahneye çevirebilirsiniz bunu. Hiçbir render ayarı da yapmadım. Hani yapmak istersem de birkaç tane ayarlarla çok güzel sonuçlar, daha iyi sonuçlar, daha doğrusu sahnede alırsak bunlar daha iyi sonuçlar alırız. Ben şu an herhangi bir ayar düşünmedim. Sadece şuna bir ışık ekleyebilirim şu an. Orada ışık var. Buna da ışık ekleyelim. Hatta şöyle yapalım. Buna materyalden ışık ekleyelim. Şöyle ungroup diyeceğim. Şu aşağıyı tuttum ya. Bu aşağıyı detach yapıyorum. Geldim buna. Açtım bunu. Materyalimi. Geldim burada. Şurada koronayı seçtim. Corona Light materyal dedim. Ve bunu şöyle biraz önceki gibi amber yaptım. Biraz da derecesini arttırdım. bir altı falan yeterlidir bizim için. Ama bunu yaptıktan sonra tabii atayalım bunu da. Bunu yaptıktan sonra ne yapmamız lazım? Tekrardan şöyle tekrardan geldik buraya. Tekrardan render setup'ı açıp bu render elements'ten bunları silmek ve tekrardan light materyal atamak. Çünkü artık e, bir ışık daha ekledim materyal de olsa. O da şuraya gelecek. Gelsin. Post'a geldim. Light'a geldim. Şunu indirdim. Güneşi kapattım. Şimdi şurada kapattığımda bakın şimdi buraya. Ha, objeye gelmiş. Çok güzel. Objeyi buradan açtım. Sonra ledlerimin ışığını tekrardan alayım. Çünkü silip yeniden yaptığım için. Okey. Gördüğünüz gibi hem burada hem burada. Buradakiler normal led, korona ışığı, corona light. Buradaki ise materyal ışığı normal, corona light materyal diye geçiyor. Şöyle kameradan çıktım. Şu an hatta şu beyazlığı kaldırdım, sakladım.
Şu açıyı ben daha çok beğenmiştim. Şu şekilde böyle kontrollü yaklaştım ve bastım render'ımı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basit e, iki farklı ışık kullandım burada da. E, hem T V ünitesi hem orta sehpamızı basit bir şekilde ayarladık, hazırladık ve renderını aldık. Materyallerini atadık. Hazır materyal kullandık. Herhangi bir materyal de yapmakla uğraşmadık. Corona'nın ve V-Ray'in artık bu kolaylıkları çok daha iyi oluyor. Hızlandırıyor projeleri. Yani e, gayet güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, lütfen abone olup beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki seride görüşmek üzere.